Kamuyla ilgili bir alanın tahrip edilmesine, bir takım yandaşlara peşkeş çekilmesine karşı olduğum için buradayım. Efendim burası zaten küçük bir yer. Şurada gördüğünüz gibi sağlık ocağı var. Göstereyim. Sağlık ocağı burada. Bu sağlık ocağının önünde insanlar bir park görmek ister. Bir park olsun, çoluk çocuk, vatandaşlar, analarımız, bacılarımız, abilerimiz, amcalarımız, dayılarımız, çoluk çocuk şurada otursunlar. Şuradan beri de saatini beklesinler, sağlık ocağına gitsinler, tedavini olsunlar, gelsinler. Belediye diyor ki Hüseyin Tavlı buraya Ünye'ye yeni bir iş merkezi kazandıracağız. Efendim Ünye'ye nasıl iş merkezi kazandıracaksın? Her taraf beton yığını. Buraya iş merkezi olur mu? Zaten küçük bir alan burası. Buraya ancak bir park yakışır. Sonra burası kamuya ait. Kamu halk demektir. Hüseyin Tavlı'nın babasının mülkiyeti malı değil ki buraya istediği bir karar versin. Kamuoyuyla bir istişare yapmışlar mı? Tek tek gezip konuşmuşlar mı? Kamuoyu buna razı mı? Bizim imza kampanyası başlattık. Türkiye Sosyalist İşçi Partisi Ünye Teşkilatı olarak imza kampanyası başlattık. Bu topladığımız imzaları Sayın Mülki Amirimiz, Sayın Kaymakam'a götüreceğiz. Kaymakam onu değerlendirecek. Eğer kaymakamdan olumlu bir yanıt alamazsak Ordu Valiliğine gideceğiz. Ordu Valiliğinden de olumlu bir yanıt alamazsak bu sefer Cumhurbaşkanı'na gideceğiz. Bu işi gideceği yere kadar götüreceğiz. Çünkü burada Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Recep Erdoğan nereden bilsin buranın bu konumunu, şunu bunu, gidip anlatacağım kendisine. Anlatacağım çünkü burası öyle bir yer ki her taraf beton yığını. Şu şuradan kalksın, burada sağlık ocağı var. Buraya güzel bir park olsun. Ve de kaldı ki Ünye Adalet ve Kalkınma Partisi'nin AK Parti'ye en fazla oy veren yer Ünye. AK Parti'ye en fazla oy veren bu Ünye halkına böyle beton yığınları arasına hapsederek burayı iş merkezi yapacağım adı altında iş merkezi yapılacak, burası ne olacak? Efendim burası iş merkezi yapıldı, ne oldu? 15 Temmuz Meydanı. Burası zamanında burada küçük esnaflar vardı. Orta esnaflar vardı. Köylüler vardı. Burada bir takım çoluk çocuğuna bir nafaka, bir ekmek götürmek için uğraşıyorlardı. Ve burayı onların elinden aldılar. Burada küçük esnafı, o köylülerimizi ırmak tarafına onları attılar. Tecrit ettiler onları buradan. Adeta tecrit ettiler. Ve burası kime verildi şimdi 15 Temmuz Meydanı? Yandaşlara, zenginlere, halka yabancılaştı burası. 15 Temmuz Meydanı. Efendim 15 Temmuz Meydanı nedir? Ünye'de Cumhuriyet Meydanı var zaten. Bu Cumhuriyet Meydanlarını tasfiye etme projesidir. Bunu da söyleyeyim yani bu arada. Bu anlamda burası halka yabancılaştı. Yazık oldu buraya. Buraya da yazık olmasın. Buraya yazık olmaması için ben Türkiye Sosyalist İşçi Partisi Ünye temsilcisi olarak gerekirse burada dozerlerin önüne yatacağım. Dozerler ezsin beni.
Karşıyız. Halkla da sürekli temasımız olacak. Toplanan imzaları da kaymakamla paylaşacağım. Bu doğrultuda buradan Hüseyin Tavlı'ya tekrar sesleniyorum. Ordu Belediye Başkanı Hilmi Güler'e sesleniyorum. Hilmi Güler okey demese burası olmazdı. Hüseyin Tavlı burada oturuyor. Fazla bir fonksiyonu yok. Burası Ünye Ordu'nun bir sömürgesi durumuna düştü. Büyükşehir olunca bir sömürge oldu burası. Bir sömürge gibi oldu. Efendim Hilmi Güler ne derse o olacak. Hüseyin Tavlı okey. Hüseyin Tavlı niçin oturuyor orada? O zaman biz belediye başkanı seçmeyelim Ünye'de. Niye seçtiniz o zaman? En fazla AKP oy çıkan, oy veren bu halk buna razı mı? Burasının park olması için ben gerekirse canımı feda edeceğim. Ve gidebilecek her yere gideceğim. Yetkililere sesleniyorum. 11'inde ihale yapmışlar. İhaleyi alan şirkete de bu inşaat firmasına sesleniyorum. Yani vicdan, el insaf yani. Buradan para alacağım. Her şey para demek değil. Kapitalist sistem, kapital para demektir. Bunların Allah'ın kitabı para mı olmuş? Para her şey mi? Önce insan, önce kuş, önce hayvan, önce doğa, tabiat, insanlar. Bunları düşünelim lütfen. Zaten Ünye hep beton yığını olmuş. Şurayı açın da şurası şöyle bak, şurada bir park var. Bu parktan birleşsin, güzel bir şey ortaya çıksın. Sizin de adınız anılsın. Bak bunda işte şu belediye başkanı ne güzel park yaptırmış denilsin. Yazık yani. Yazıklar olsun diyorum. Bu karar alan insanlara yazıklar olsun diyorum. Ve protesto ediyorum bunları.